Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Avrupa Kupası'nda yani turnuvalarda nasıl oynayacağız bunu göstereceğim. Arkadaşlar Ekim ayında iki bin yirmi birde Avrupa maçlarını nasıl oynadık? Denk ve güçlü takımlara karşı, defansif gelen rakiplere karşı nasıl oynadık? Bunları anlatacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere skorlarımız bu şekilde. Herhangi bir e, mağlubiyeti bırakın, beraberlik dahi almadık. Buradaki e, bütün rakiplerimiz menajerliydi turnuvadaki. Burada e, ana sayfaya geldiğimiz zaman da göreceksiniz. Videoyu geç aldığım için bir takım e, menajersiz görüntülenmeler oluyor. Ancak bütün e, rakiplerimiz menajerli rakiplerdi. Denklerdi, güçlülerdi. Kimi zaman zayıf rakiplerimiz de geldi ancak bunlar da e, defansif olarak sahaya çıktıkları için onları da bertaraf ettik. Nasıl oynayacağız arkadaşlar? Bunları toplu bir taktik haline getirdik. Hem denk, güçlü ve defansif çıkan rakibe karşı nasıl oynayacağımızı tek bir taktik haline dönüştürdük arkadaşlar. Şimdi bunları size anlatacağım. Gördüğünüz üzere dört üç üç A oynayacağız. Bunu takımımıza göre ayarlıyoruz. Kanatları kullan oynadık, e, organizasyon boyunca. Tüm, e, poz çizgi taktiklerinde tüm oyuncularımız yerinde kaldılar. Burada offside evet dedik. Alan savunmasını tercih ettik. Offside'ı defansif gelenlere kapatabiliriz de. Mücadele hakeme göre baskı stil tempomuz elli yedi, elli dört, elli olarak ayarlandı. Güçlü rakibe karşı da hızlı çıkış yapmadık. E, defansif gelen rakibe karşı da zaten hızlı çıkış yapamıyoruz arkadaşlar. Sayılarımızı bu şekilde tuttuk ve, e, bütün turnuva boyunca beraberlik dahi almadık arkadaşlar. Demiş olduğumuz gibi dört üç üç A olarak sahaya çıkıyoruz arkadaşlar. Burada sahaya çıktığımız oyuncuların durumlarına bakıp da kanat olarak kullanmayı tercih ettik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunu da önceki videolarımızda anlatmıştık. Stilimizi nasıl belirleyeceğimizi. Bu, bu taktiği kullanarak arkadaşlar denk, güçlü veya defansif gelen rakibe karşı mücadele edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada anlatmak istediğimiz şey, e, baskı stil ve tempomuzu neye göre ayarlayacağımızı kestirebilmeniz arkadaşlar. Şimdi baskı stil tempomuzu ayarlarken biliyorsunuz ki tempomuzu özellikle hızlı paslaşma yapmıyoruz güçlü takıma karşı ve defansif gelen takıma karşı. Burada baskı stil tempo çizgileriniz size her şeyi gösterecek arkadaşlar. Buradaki, e, uzmanları da zaten daha önce anlatmış bulunuyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da var. Görmüş olduğunuz üzere taktiğimiz kupayı kazandı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.